Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene telsizler üzerine çektiğim bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere telsizlerin taktik kullanımından bahsetmek istedim. Dostlar, telsizin taktik kullanımıyla aynı zamanda bahsettiğimiz şey, üzerinde mesela çok çalışıyor olduğumuz kıyamet senaryolarında mesela bir düşman işgali, bir kaos, bir yağma ortamı gibi özellikle güvenliği çok fazla tehdit eden ortamlarda aynı zamanda bir düşman işgali senaryosunda sokakları elde tutmaya çalışan silahlı adamların gene aynı şekilde kendi aralarındaki telsiz irtibatlarında telsizin esasında nasıl kullanılabileceği, özellikle de verimli kullanımı. Dostlar, telsizler özellikle dediğimiz bir şey var. Fevkalade güvenilmez araçlardır. Haliyle bizim kanalımızda veyahut frekansımızda olan telsizler bizim telsizlerimizin yayınını takip edebildiği için özellikle sessizlik perdesiyle kendimizi özellikle taramalara mümkün olduğu kadar yakalatmamaya özen göstererek esasında telsizlerimizi kullanmamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir frekans değişikliği yapmadan da gene telsiz anonslarımızı kısa ve öz tutarak, gereksiz telsiz anonslarına aynı zamanda girmeyerek ve dahası özellikle kod ve parolalı özellikle telsiz anonsları yapıp özellikle anonsların kısa ve az ama öz olmasını sağlayarak zaten taramalara yakalansak bile bu sefer planlarımızın, taktiklerimizin, stratejilerimizin ve manevralarımızın anlaşılmamasını aynı zamanda sağlamak. İşte bu yola gitmek çok önemli. Mesela ben eski bir yakın korumayım. Bizim çeşitli videolarda mesela özellikle belirtirim. Mesela yaptığımız bazı şeylerin ve ayrıca gördüğümüz bazı şeylerin, risklerin esasında bazı kodları bile vardı. Mesela şüpheli kişi, şüpheli araç, şüpheli paket, hatta Tuvalete gidiyorum. İster istemez buraya gelin veyahut devriye çağırmak. Arkadaşlar yani değişim isteğine kadar çeşitli mesela kodlar vardı. Haliyle dostlar bunlar özellikle bu kod dizinlerine eğer ki hakim değilse karşı taraf gene telsiz anonsu dinlense bile anonsta ne anlatıldığının anlaşılmamasını sağlıyordu. Dikkat ediyor musunuz? Oldukça profesyonel ayrıca ister istemez telsiz kullanım şekilleri var ve ayrıca bir de sizler kendi aranızda mesela çeşitli kodlar aynı şekilde bulabilirsiniz. Bazı talimatlar bulabilirsiniz. Eskiden mesela mavi alarm, sarı alarm, kırmızı alarm, bunlar mesela gene alarm şiddetlerine göre değişirdi. Mesela siz ve çocuğunuz evin ihtiyacını karşılamaya mesela bir süpermarkete gittiğiniz zaman o bile esasında sizin için bir operasyondur. Mesela çocuğunuzu, belki o gün yanınızda eşiniz var ne belli veyahut bir akrabanız var. Arkadaşlar bu insanları mesela haliyle eğitmiş olmanız gerekiyor. Mesela diyelim ki zaten birliktesiniz, o alışveriş merkezine gidinceye kadar zaten yan yanasınız. Alışveriş merkezine girerken mesela telsizlerinizi tabii ki kullanmaya başlamak durumundasınız. Mesela orada çeşitli mesela talimatlar, özellikle mesela eşinize, çocuğunuza, bu akrabanıza öğretmiş olmanız lazım. Mesela benim kafamda gayet güzel iki talimat mesela şekillendi. Çeşitli videolarımda söylüyorum. Talimat 2, talimat 3. Mesela alışveriş merkezine girdiğinizde mesela diyelim ki çocuğunuza bir anons edip mesela diyelim ki talimat 3 dediğiniz zaman bunun anlamı mesela şüpheli ve tehlikeli olabilecek yağmacı, efendim gaspçı, silahlı birilerini gördüğün zaman arabanı hızlı şekilde doldur ve derhal buraya gel. Eğer ki arabayı getiremiyorsan, haliyle seni gördülerse, sana geldilerse, ister istemez o zaman direnme, arabayı teslim et. Kavgaya dövüşe yeltenme, hemen yanıma ulaş. Mesela talimat 3 bu.
Mesela o çocuğun özellikle orada sarı alarm ve kırmızı alarmı özellikle mesela doğru anons edebilmesi lazım. Mesela <clears throat> çocuk orada eğer ki şüpheli birini görüp tanıyabiliyorsa, tanımlayabiliyorsa yani rahatlıkla mesela telsiz anonsunu bakın size çektiğinde baba sarı alarm deyip bitirmeli. Sen orada derhal oğlum talimat 3 deyip mesela kapatabilmelisin. Ardından da o çocuk hızlı şekilde o adamlar yanına gelmeden o arabayı hatta doldurabildiği kadar doldurup mesela senin yanına gelmesi gerektiğini bilmeli. Haliyle dostlar bakın özellikle bu gibi şeyleri hep kendi aranızda mesela planlamış olmalısınız. Haliyle bu bir operasyondur. Başarısı aynı zamanda sizin profesyonelliğinizle doğrudan ölçülür. Mesela frekans değişikliği. Mesela diyelim ki pek çok kişinin elinde walkie-talkie'ler var efendim. Mesela yayınlar birbirine karışmaya başladı, yoğunlaştı. Mesela telsiz muhaberenizde mesela fark ettiniz ki mesela bir artık karmaşa var. Mesela hemen kanalları aramaya başladınız. Ondan sonra diyelim ki hani çok işlek olmayan bir kanal gördünüz. Mesela diyelim ki Kanal 11 derhal. Oğlum Kanal 11 deyip bırakacaksın. Çocuk hemen Kanal 11'e geçecek. Ondan sonra takip baba. Bitti. Bakın arkadaşlar, kısacası bu şekilde az ve öz konuşarak ama aynı zamanda ne anlatmak istediğinizi özellikle bu şekilde hızlı bir biçimde anlatarak aynı zamanda gene bu telsiz taramalarının mesela gene dışına çıkabilirsiniz. Çünkü şimdi kötü adamlar devamlı olarak öyle bir ortamda devamlı skenle, telsizle taraya taraya yağmalayabilecekleri özellikle telsiz kullanıcıları aramayacaklar. Çünkü bu kişiler muhtemelen mesela yani bu iyi adamlar kendi aralarında organize olabilirler, çok dikkatli olabilirler, aralarında silahlı adamlar olabilir. Bu riske girmektense kötü adamlar ekseriyetle Daha çok mesela çevredeki tehditlere, tehlikelere duyarsız gördükleri insanlara, yaşlılara, yalnız kişilere, özellikle onlara daha çok yönelecekleri için zaten siz muhtemelen o tehdit yelpazesinde ön sıralarda zaten yer alacağınız için size gelmektense daha zararsız kişileri tabii ki tercih etmek yoluna gideceklerdir. Özellikle bunu hani bu videoyu çekmeden önce hatta eski dostlarımız, hatta ve hatta bir polis abimiz, onu falan bile aradım. Hani dedim ya biraz düşünelim dedim de sonra biraz da dumur olduk. Çünkü bazıları özellikle taktik geliştirirken mesela işte mesela Amerika'daki bazı uyuşturucu kartellerinin falan böyle yaptıkları şeylerden falan bahsediyor. Bakın arkadaşlar, burada özellikle bir şeyi bilmelisiniz. Tamam, Amerika'daki bazı uyuşturucu kartelleri veya dünyanın çeşitli yerlerindeki bazı terör örgütleri, diyelim ki kendi telsiz istasyonlarını kurmuşlar, kendi rölelerini kurmuşlar falan ama bahsettiğimiz suçlar daha farklı. Şimdi böyle bir suçlu yelpazesinin telsiz dinleme istasyonu gibi esasında organize olduğu görülmüş bir şey değildir haliyle. Hani olmaz diye bir şey yoktur. Öyle bir ihtimal tabii ki vardır ama buna karşılık esasında kıyamet senaryolarında bile telsiz dinleme istasyonu gibi davranan kötü adamlara yönelik olarak doğrudan hazırlanmanız da yanlıştır dediğim gibi. Çünkü tehdit yelpazesi olarak siz o adamlar için donanım ve özellikle dikkat ve organizasyon seviyeniz itibariyle sizi fark edeceklerdir muhtemelen. Çünkü kime saldırabiliriz diye özellikle bir süre takipte edeceklerdir haliyle. Daha savunmasız insanlara yöneleceklerdir. Tekrar söylüyorum. Dostlar, haliyle devamlı olarak telsiz böyle frekansı taraya taraya, hani diyorlar ya ama abi ne yaparsan yap gene de seni yakalar olayı. Doğrudan bu tehdide karşı hazırlanmanız esasında biraz da sendromlu bir durumdur. Haliyle benim mesela talimat 2 mesela özellikle bunu uygulamayı kesinlikle mesela kafama koydum. Bazen mesela bazı talimatlar vereceğim zaman, mesela diyelim ki kodsuz, parolasız vereceğim zaman, mesela alışveriş merkezine girerken telsizimiz nerede? Birinci kanalın 30. alt frekansında. Mesela diyelim ki direkt telsiz koduyla da konuşabilirim. Ben yüzüm o 101'dir.
100, 101 talimat 2 deyip kapatabilirim. Bu mesela ne dedik? Birinci kanalın 30. alt frekansında mıyız? Derhal ikinci kanalın 30. alt frekansına geç anlamına gelebilir. Haliyle şimdi o kötü adam dinliyorsa bizi, bunu tabii ki anlayamayacaktır. Hemen o an çocuk, eşin, o akraban hemen ikinci kanalın bu sefer 30. alt frekansına geçecek. Birinci kanalın 30. frekansından ikinci kanalın 30. frekansına derhal sana 101 takip deyip kapatması gerekiyor. İşte bu aşamada senin hemen mandallayıp talimatını vermen gerekiyor. Çünkü o kötü adam senin ne yaptığını anlayıp ondan sonra bunlar frekans mı değiştirdi be deyip hemen gerçekten telsiz dinleme istasyonu gibi hani çalışıyorsa bu adam, o kötü adam hemen taramaya başlayıncaya kadar kısacası haliyle senin bu talimatı vermiş olman lazım. O aşamaya kadar çocuğun da zaten 101 takip deyip ardından talimatı aldığını sana söylemesi gerekli. Anlatabiliyor muyum dostlar? Haliyle ister istemez o adam gerçekten size taktıysa kafayı bakın. Gene tarayacak ve sizi muhtemelen tabii ki bulabilecektir. Ama o aşamaya kadar da siz bu profesyonellikle aynı zamanda bu talimatı vermiş ister istemez olacak. Problemi artık çözme yoluna gitmiş olacaksınız. İşte burada dedin ki çıkışa 15 dakika kaldı. Yarım saat sonuçta bir limit koymuştunuz veya buçuk oldu, buçukta anons ettiniz. Bir 15 dakika daha buradayız. Çeyrek kala gidiyoruz olayı. Anlatabiliyor muyum kısacası? Çok hayati bir talimat. İşte bunu bu şekilde verdiniz. Ondan sonra da artık ek bir 15 dakika içerisinde hazırsınız. Gidip efendim kasaya ödemenizi yapıyorsunuz. Arabaya gidiyorsunuz. Ulaştığınız zaman arabaya kurtuldunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani o risk devamlı da devam etmiyor. Size saldırılabilecek yer. Efendim zaten o sınırlar, özellikle niteliği, yapısı bellidir. Arabanıza bindiniz, gaza bastınız, zaten artık rahat bir nefes alabilirsiniz. Veya otobüs durağına ulaştığınız o elinizdeki çantalarla artık kurtulduk diyebilirsiniz. Otobüse ya da dolmuşa bindiniz veya atladınız bir taksiye. Artık kurtuldunuz. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani bu süreci düzgün bir biçimde idare edebilmelisiniz. Özellikle bu kodların ve parolaların kullanımına dikkat edin. Özellikle CT bölü DCS diye bir seçenek vardır. Sık sık gösteririm bunu. Açalım telsizimizi.
Bakın şu anda birinci kanaldayız. Birinci kanaldayız ve dikkat edin hemen telsizimiz birinci kanalda olan telsizlerin anonslarını almaya başladı. Şöyle sesimi kısalım. Şimdi CT bölü DCS dedik. Özellikle bu tip elle programlanabilir ekranlı telsizlerin hemen hepsinde olan bir seçenektir. Hemen frekans ve alt frekans değişimi yapabilmek olayı. Bakın hemen sesini açalım. Şurada bir menü var. Menüye bastık. CT, DCS çıktı. Bir daha menüye basıyoruz. Gördünüz mü? 0100. Artıya bastım. 0101 oldu. Sonra menüye basıp OK diyorum. Ve çıkış diyorum. Bakın şu anda 0101. Yani birinci kanalın altındaki ilk alt frekanstayız. Telsizci tabiriyle alt ton. Şimdi dostlar burada telsizimiz sessizleşti. Tabi işte o talimat 2 ile kanal değiştirme şeyini eşiniz, çocuğunuz işte bununla yapacak. Siz o talimatı verdiniz, ardından da arkadaşlar aynen böyle 01 10'a geçtiniz. Tabii orada çocuğunuz da hemen talimatı almakla beraber aynı şekilde hemen 01 10'a geçecek. Ardından da birinci kanalın 10. alt frekansında telsizler birbirlerini duyuyor olacak. Bakın CT bölü DCS'nin yanlış anlaşılan bir tarafı vardır. Bu sessizlik esasında sizin dinlenmenize engel olmuyor. Size dışarıdan yayın gelmediği için bu sefer telsizinizde sessizlik oluyor. Daha rahat anons yapıyorsunuz. Sesler seslere karışmadan daha rahat anonslarınızı haliyle duyabiliyorsunuz. Haliyle dostlar özellikle bu sizi karşı taraftan gizlemiyor. Mesela hemen sizlerle bir pratiğini yapalım dedim. Önce kısa yoldan, ardından uzun yoldan. Mesela dostlar alışveriş merkezine gidiyorsunuz. Yolda zaten anlaşmış olmanız lazım. Alışveriş merkezinde diyelim ki yarım saat kalacaksınız. Yarım saat içerisinde alışverişi yapıp çıkmanız lazım.
Velhasılı o şekilde gittiniz alışveriş merkezine, alışverişinizi yapıyorsunuz. İşte bu esnada baktınız yarım saat doluyor ama tam olarak hazır olmadığınızı düşündünüz, bir 15 dakika daha kalmaya karar verdiniz. Bunu mesela talimat 2 ile başlatabiliyoruz. Hemen anons ediyorsunuz. Oğlum talimat 2. Gördünüz mü? Şimdi talimat 2. Talimatını verdiğiniz zaman telsiziniz neredeydi? Birinci kanalın 10. alt frekansındaydı. Çocuk hemen buradan artıya basacak ve ikinci kanala geçecek. Dikkat ediyor musunuz? Oradan menüye basacak. CTCCS. Buradan menüye basacak. İkinci kanal bakın 0200. Hemen buradan artıya basa basa bakın ikinci kanalın 10. alt frekansına geçti. Oradan hemen menüye basıp okeyledi. Ondan sonra çıkış dedi. Şu anda ikinci kanalın 10. alt frekansında hemen. Takip baba dedi ve seni anons etti. O esnada sen ikinci kanalın 10. alt frekansındasın ve devam dedin. Hemen 15 dakikada hazırlandın. Oradan kasaya gidiyoruz diyeceksin. İşte dostlar o aşamada o 15 dakika ek sürenin sonunda gene rahatlıkla oğlum talimat 2 deyiverirsin. Çocuk bu sefer hemen artıya basıp 3. kanala geçecek. Menü diyecek, CTDCS bir daha menüyü basıp OK diyecek. Gördünüz mü? Buradan hemen 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ardından menüye basacak, OK'leyecek. Ardından çıkış diyecek ve 3. kanalın 10. alt frekansında takip baba diyecek ve sen de oradan hemen alışverişi yaptığımız kadar yetti, ikinci 15 dakika doldu, yanıma gel kasaya gidiyoruz deyip kapatacaksın. Çocuk da takip baba diyecek, konuyu kapatacak. Telsizde hiç muhabbet etmeyeceksiniz. Oradan da basacaksınız, gideceksiniz. Anlatabiliyor muyum paranızı ödedikten sonra? İkinci yolu da zaten o diğer arkadaşlar frekanslar esasında bize çok da lazım değil. Haliyle telsizlerinizde bir 3-4 ana kanal Feda edersiniz. Mesela diyelim ki 16 tane kanalımız var değil mi? Mesela 11, 12, 13, 14, 15, 16 bir 5 tane kanalı mesela feda edip bu birinci kanal yerine o 15. kanaldan itibaren bakın bu operasyonları yöneteceksiniz. Mesela birinci kanalın biz 10. alt frekansından başladık. İkinci kanalın 10. alt frekansı, üçüncü kanalın 10. alt frekansı zaten telsizde hazır. Bu da kısa yol. Mesela alışveriş merkezine girdiniz dediğim gibi o yarım saat bitti. Ardından şimdi 15 dakika daha ekliyorsunuz. İşte orada bu sefer kısa yol. Oğlum talimat 2. Çocuğun burada yapacağı şey birinci kanalın 10. alt frekansındaydı ya. Bir artı ikinci kanalın 10. alt frekansında gördünüz mü? Zaten tanımlanmış bu sefer hemen takip baba dedi. Bakın bitti. O 15 dakikanın sonunda gene oğlum talimat 2 dediniz. Çocuk hemen buradan artıya bastı. Üçüncü kanalın 10. alt frekansında takip baba dedi. Sen de hemen ne kadar yapabildiysek o kadar oğlum, daha fazlasını istemiyorum. Yanıma gel, kasaya gidiyoruz. Bitti. Hani hep diyorlar ya kötü adam sizi şöyle yakalar böyle yakalar, tarıyor tarıyor tarıyor. Arkadaşlar artık o tarama anına yakalanmamaya çalışıyoruz. Bu yüzden sessizlikle kısa, az ve öz aynı zamanda konuşarak işte kendimizi perdeleme yoluna gidiyoruz. İşte bu da bir başka çözümdür ki özellikle telsiz muhaberesinde kısa ve az konuşmak, özellikle bu parolalı konuşmalara özellikle ağırlık verebilmek gereklidir. Hatta kasaya gidiyoruz'a bile siz isterseniz bir talimat verebilirsiniz. Bilmiyorum artık. Ama hani ben o kadar korkunç artık bir senaryoya da hazırlanmıyorum. Ama dediğim gibi hani mesela evde yaptığım denemelerde mesela bu telsizi galiba birinci ana kanalın 10. Alt frekansındayken bir Baofeng telsizim var. Onun 1'den 8'e kadar olan kanalları bununkilerle aynıdır. Baofeng'i birinci kanalda açtım. Bu birinci kanalın galiba 30. alt frekansındaydı birkaç gün önce, tam hatırlamıyorum. Her neyse. Arkadaşlar bu birinci kanalın 30. alt frekansındayken anons yapıyorum. Baofeng birinci ana kanaldayken Arkadaşlar telsiz anonslarımızı dinliyor. Haliyle ister istemez o skene yakalanırsanız o adam rahatlıkla gene de sizi taramada haliyle yakalayabilecek. Hatta taramada bu yakalanan kanallar belli bir zaman dilimiyle geçiyor, geçiyor, geçiyor. Eğer ki sesinizi tanıyorsa bu adam o an size geldiğinde sesinizi tanıdığı an mandala basması yeterli. İşte o aşamada adam bir de sizin kanalınıza takılı kalacak. Ondan sonra telsiz skeni kesecek, sizi dinlemeye başlayacak. Hatta bazı telsizlerde kanal kopyalama bile var. Hafızasına bile alabilir belki telsizin. Hatta oraya kadar da giden haliyle senaryolar bunlar. CTDCS kısacası uzun süre sizi koruyamıyor. Ama buna karşılık mesela kanal değişimiyle, mesela diyelim ki eğer ki sesinizi tanıyamıyorsa adam pekala başka bir kanalda başka bir tarama esnasında adama yakalanabilirsiniz de işte o aşamada sizi tanıyamayabilir o adam, bir de böyle bir şey var. Hani gene de en azından telsizi gizleyemeseniz de sesinizi gizlediniz. Gene de tanınmadınız. Anlatabiliyor muyum? Yani telsizi yakalayabilmek de her şey değil. O olduğunuz da kesin olmalı. O da zor bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ama bu parolalı kısa ve az ve öz konuşmalarla o adamın scan esnasında zaten yayında olmamanız da mümkün. İşte bu aynı zamanda gene scanle de tespit edilebilmenize engel. Anlatabiliyor muyum? Haliyle dostlar bir de böyle bir şey var. Bu gibi imkanların hepsini kullanın. Sokaklara hakim olurken gene aynı şekilde. Arkadaşlar o düşman işgal kuvveti sizi dinleyebilir gene ama bu konuda da yapabileceğiniz bir şey yok CTDCS seçeneği anlamında. Ama en azından ateş ederken o düşmana bir dünya telsiz anonsunun kulağınıza gelmesine engel olur bakın. Bu sessizlik. Bir de böyle bir şey var. En azından silah sesleri dikkatinizi dağıtmaz. Haliyle bütün telsizleri aynı frekansa bir geçirmek mümkün olsa o da ancak anlaşarak olur. Veya bazı telsizler bu konfordan artık feragat edecek. Ama onların bu sefer bu sisteme geçen telsizler anonslarını almayacak. Onlar diğerlerin anonslarını alacak. Böyle de bir kaotik durum var. Bunun da bilincinde olun. Ama birbiriyle uyumlu telsizler. Bende bunlardan 3 tane var mesela. Üçünü aynı frekansa aldığım andan itibaren alt frekans anlamında 3 telsiz kendi arasında çok güzel sessizleşiyor. Taktik kullanımda bir de böyle bir sıkıntı var. Herkesin aynı telsizi alması sıkıntısı. Anlatabiliyor muyum dostlar?
Haliyle ama bu CT-DCS ile yaratılan o başında tarif ettiğim sessizlik ortamı dediğim gibi atışta özellikle kulağınıza bir dünya telsiz anonsu, ayrıca sizlerle alakasız anonsların da gene size gelmesine engel olacaktır. Bu da atışta konfor demektir. İster istemez gene de eğer ki bunu yapabiliyorsanız CT-DCS sizin için ciddi bir konfor yaratır. Anlatabiliyor muyum? Evet dostlar, bu da böyle bir video. Taktik kullanımda özellikle nasıl kullanırsınız? Bu konu üzerine bir videoydu. Ama ardından evin ihtiyacını karşılama falan derken gene zenginleşti. Bir dünya senaryo var. Suç ve tehlike dinamiktir. Bu anlamda bir dünya senaryo üretebilirsiniz. Ama işte bu aşamada dikkat etmeniz gereken şey bu şekilde konuşmayı öğrenmeli. Ona göre özellikle kodlarınızı, parolalarınızı yazıp bir de ekibinizi eğitmelisiniz. Evet dostlar. Bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoda burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.